Merhaba arkadaşlar. Matchday'in bitmesine birkaç saat kaldı. Juventus'la Matchday'e girdim. Matchday'in ikinci bölümüne Juventus'la girdim arkadaşlar. Manchester United bölümünü bitirdim. Juventus'un sol bek haricinde tüm takımını kurdum arkadaşlar. Bütün oyuncular Juventus takımının oyuncusu sol bek hariç, sol beki düşüremedim. Bakalım nasıl bir rakip karşımıza gelecek. Deplasman takımları öndeymiş. 1-0 öndeymişler arkadaşlar. Biz de deplasman takımı bölümündeyiz. Yanlış görmediysem ev sahibi de olabilir. Evet, ev sahibi bölümündeymişiz arkadaşlar. Rakip bulunuyor. Bakalım nasıl bir rakip gelecek. 1155 derecemiz var. Rakibin yüksek olmasını istiyoruz her zamanki gibi. Manchester United 1086 dereceli bir rakip geldi. Takımına bakalım. Kendi takımımızı zaten biliyoruz. Mbappe, Ronaldo, Messi. Manchester United'dan biri var mı burada? Şurada defansif orta saha oyuncusu kim acaba? Onu çıkartamadım. Sağ beki Wan-Bissaka, onu biliyoruz. Pek de fazla Manchester United'dan pek fazla oyuncusu yok. Hemen maça başlayalım. Takımımız full, takım ruhumuz 95 arkadaşlar. Sistemi değiştirdim. Sistemi değiştirdiğim için takım ruhum henüz 99 olmadı. O yüzden çok hafif de olsa sıkıntı yaşayabiliyoruz. 90'ın üzerinde olunca arkadaşlar pek de fazla etkilemiyor takım ruhu. Etkiliyor ama çok fazla değil. 96 çok etkiliyor. 90 altındaki takım ruhları oyun oynatmıyor. Oyun kuramıyorsunuz. O yüzden 90 üzerine çıkarmaya çalışın. Klasman maçı veya diğer etkinliklerde onu yükseltin. Böyle online maçlara 96 takım ruhuyla çıkmayın. Hemen Ronaldo'yla başladım. Del Piero'dan Ronaldo'ya. Ronaldo biraz daha hareketli olsaydı arkaya kaçacaktı. Kaçmadı. Ronaldo'nun önüne güzel bir pas. Sol ayağında vurabilir mi? Vurdu ama orada defansta yumuşadı top. Varane oynadı. Varane'dan uzun bir top Mbappe'ye. Orada Bonucci ne yaptın reis? Bonucci reis ne yaptın? Boşa çıktı. Kötü bir pas. Sakince çıkmamız lazım oradan. Dybala'dan Ramsey. Del Piero'yu göreceğim. Del Piero'dan Ronaldo'ya. Ronaldo topun üstünden atladı veya top onun üstünden atladı gibi bir şey oldu. Kafa vuruşu. Goretzka. Orta saha oyuncusu Goretzka'ymış arkadaşlar. Tanımadığım kişi. Del Piero'ya güzel bir pas. Del Piero tek başına gidiyor. Del Piero şut çekeceğim oradan. Yapacak hiçbir şey yok. Defansa çarptı. Arkaya bırakabilirdim ama ters açıdaydı. Bırakması biraz zordu. Kornere gitti. Korneri Pirlo'la kullanıyorum.
Arkaya doğru bir top atacağım. Arka direkte Ronaldo kafayı vurdu ve gol oldu. Ronaldo yanlış görmediysem Ronaldo olması lazım. Arka direkte kendini gösterdi. Kafa vuruşuyla golü attı. Evet, Cristiano Ronaldo zaten kafa vuruşlarında üstün bir oyuncu. Ramsey ile alabilir miyiz onu? Mbappe'ye bir dikine top geldi ama uzaklaştırdık. Gelişi güzel bir uzaklaştırma. De Jong. De Jong'dan alamadık topu. Dikine bir top Mbappe'ye. Dönerse sıkıntı, dönmüştü aslında. Orada kaçırdı. Ronaldo uzaklaştırıyoruz o topu. Orada hata istemiyorum. Top Kimmich'de kaldı. Kimmich'den aldık. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz orada? Kontra atak yakalamıştık ama olmadı. Ronaldo Dybala'ya delikte çarpan top kornere gitti. Erken bulduğum gol güzel oldu. 1-0 öndeyiz. Messi ile korneri kullandı. Ön direk. Güzel bir şut. Gol mü acaba? Kaleci tutmuş onu. Ters bir toptu. Gol de olabilirdi. Szczesny ile Bentancur'a oynadım. Yan tarafa döndük. Ronaldo. Ronaldo'ya bir top. Arkada güzel bir kafa gelir mi? Ramsey. Ramsey vurur. Orada araya girdi. Top yine Ramsey'de kaldı. Orada ikili sıkıştırma. Çıkamadı oradan. Wan-Bissaka geldi. Önünde kaldı Ramsey'in. Ramsey vurdu. Ya o kadar yumuşak bir top. O mesafeden olur mu ya? Köşeyi de çektim. Aslında sağ köşeye bıraktım ama kötü bir top gönderdi. Kısa köşe vuruşu diyelim. Ronaldo'yu görebileceğiz mi? Evet. Yine Ronaldo'ya gönderdik. Arka direkte yine yükseldi, vurdu. Bentancur'un önünde kalan top 2-0 oldu. Bentancur 2-0 yaptı. Ronaldo'yu arkadaşlar kullanın kornerlerde. Kafa topları çok iyi. İndirdik ve 2-0 yaptık. Delikte kestik onu. Top yine bizde. Ronaldo kaçıyor. Ronaldo'nun önüne doğru uzun top attım. Orada aldı topu. Ve içeriye bıraktık, 3 oldu. İçeriye bıraktık. 3-0 oldu. Maçı erkenden bitirdik arkadaşlar. İnşallah maçtan çıkmaz. Devam ederiz. 35. dakika 3-0 yaptık. Mbappe'yi kaçıramadı arkaya. Yine aldım topu. Ronaldo koşuyor mu? Ronaldo'yu bu sefer görmedik. Durdu çünkü. Hemen yan taraf. Tekrar Ronaldo'nun önüne. Çok güzel gidiyoruz. Ronaldo da bir şut çekecek ama ters açı durdurmam lazım. Ama direkten döndü top. Ronaldo'dan inanılmaz bir şut daha geldi. Direkten döndü. Bu gol olsa harika bir gol olacaktı. Kaleci şaşırmıştı orada. Beklemiyordu o topu. O yüzden kötü bir top. Aldık onu tekrar. Dybala. Ronaldo top istedi. Ronaldo'ya gitmedi. Del Piero'ya gitti. O topu alabilir miyiz oradan? Ronaldo ile aldık. Ronaldo neler yapıyor? Del Piero'ya kaldırdım. Del Piero vurdu. Defanstan döndü. Bizde kalır mı top? Bentancur. Bentancur'la bir şut çekti. Top süzüle süzüle out'a gitti. İlk yarı büyük ihtimalle 3-0 tamamlanacak.
İlk yarının en iyi oyuncusu tabii ki Ronaldo. Mbappe o topu tuttu. Aldık mı onu? Ne yapıyor? Oyundan mı çıkacak yoksa? Bir gol daha mı geliyor Ronaldo'yla? Bir gol daha mı geliyor? Sağa çektim, vurdum ama defansa çarptı. Defansa çarptı ve ilk yarı burada bitecek gibi gözüküyor. Bitirmedi. Evet, burada bitti ilk yarı. 3-0 bitti. Çok güzel başladık. Daha da fazlasını atabilirdik. Bakalım rakip oyundan çıkacak mı? Evet, çıkmadı. Devam ediyor. Oyuncu da değiştirmedi. Sağ kanada döndü. İlk yarının başında bir gol bulursa heyecanlanmak isteyecek. Maça ortak olmak isteyecek. Biz de ona fırsat vermeyeceğiz. Evet, Ronaldo'yu kaçırdı. Ronaldo'yu delikle kestim. Çarpıştılar. Delikte ayakta kaldı. Güzel. Uzaklaştırdık ama Goretzka'da kaldı. Ara pası Bonucci ile araya girdim. Şimdi kontratağa çıkmak istiyorum. Del Piero'dan Ronaldo'ya bir çalım. Son anda arka ayağına değdi. Varane'ın arka ayağına değdi top. Kaleci Szczesny topu aldı. Hemen yan tarafa oynadık. Ön tarafta Pirlo. Pirlo'dan Ramsey. Dybala. Del Piero kaçtı. Plase'yi bıraktım köşeye ve 4 oldu. Del Piero'nun en iyi yaptığı işler affetmez. Sağ ayağıyla köşeye Plase'yi bıraktık. 4-0 oldu. Çok güzel başladık. Çok güzel devam ediyoruz. Arkadaşlar teknik direktörümü değiştirdim. Teknik direktörümle ilgili bir video çekeceğim. Bir eksiği var teknik direktörümün. O da olursa fullleyecektim teknik direktörünü. Teknik direktörümü daha doğrusu. İstediğim o teknik direktörlerden biriydi ama sadece bir eksiği var. O eksiğini de arıyorum. Tamamlamaya çalışacağım. Ronaldo alabilir mi onu? Aldı Ronaldo yine. Yapma şunu. İki kez basmışım. Out'a mı gitti? Taça mı gitti? Taça gitti. Güzel oldu. 4-0 yaptık. Çok rahat durumdayız. Yine goller atmak istiyoruz. Evet, oyunu durdurdu. Biz de takımımıza şöyle bir bakalım. Yorulan var mı? Dybala biraz yorulmuş. Del Piero da biraz yorulmuş arkadaşlar ama biraz daha devam eder. Birkaç dakika sonra başka oyuncular koyabilirim oyuna, bakalım. Yine gol atabilecek miyiz? Ronaldo veya Del Piero'dan. Mendy ile kullanıyor. Ronaldo'yu çıkartıp Ansu Fati'yi koymuş. Değişiklikler yapmış. Mbappe, Lewandowski yapmış. Uzun top Lewandowski'ye. Evet, orada yine bir zamanlama hatası geldi Bonucci'den. Pirlo. Pirlo'dan Dybala. Dybala'dan Bentancur. Tek top atamadık. Evet, Ansu Fati aldı topu. Lewandowski'ye bir top. Tek top Goretzka. Tekrar Lewandowski ama orada Bonucci Reis var.
Kafa topu Dybala'ya gelmedi. Bizde kaldı top. Sakince çıkalım. Ronaldo. Ronaldo'dan Dybala. Dybala'dan Del Piero. Del Piero'dan Ronaldo'ya bir pas. Ronaldo sağ ayağıyla vurdu. Defansı çarpan top kornere çıktı. Kaleci yükselmedi bile. Kaleci yükselmedi bile. Güzel geldik. Kontratağı yakaladık. Evet, Pirlo'yla yine korneri kullanacağız. Kısa köşe vuruş dedik. Ronaldo nerede? Ronaldo'yu görmeye çalışıyorum. Arka direkte yine. Yine Ronaldo'ya gönderdim. Ronaldo geliyor. Ronaldo geliyor. Kafayı vurdu ve 5 oldu. Ronaldo. Ronaldo 5 oldu. Ronaldo 5 attı. Kaç tane hat-trick mi yaptı? Sayamadım arkadaşlar. Ronaldo kaç tane attı diye. Kafa kornerle duran toplarla rakibi bitirdik. 5-0 oldu. Rakibi de tebrik ediyorum arkadaşlar. Normalde çoğu kişi bu 3-0, 4-0'dan sonra maçı bırakıp gidiyor veya hileye başvuruyor. Bu arkadaş bırakmamış. Tebrik ediyorum kendisini. Bentancur. Bentancur'dan Ronaldo'nun önüne. Ronaldo'dan Del Piero'ya yine plaseyi bıraktık. Bu sefer kaleci kurtardı arkadaşlar. 6. golü engelledi. Kaleci yine Ronaldo'yu bulabilir miyim acaba? Evet, yine duraklattı. Evet arkadaşlar, uzun bir süre bekledik. Uzun bir süre bekledik ve süresi doldu. Süresi dolunca da oyun başlamak zorunda kaldı. Yine Ronaldo'ya gönderdim. Yine Ronaldo'ya gönderdim. Ronaldo yine vurdu kafayı, çizgiden çıkarttı. Guardado da vurur oradan. Bir vurdu, yine defansta kaldı. İçeriye döndüm. Ronaldo yine atıyordu neredeyse. Kaleciden out'a, kornere çıktı arkadaşlar. Ronaldo kafayı vurdu. Burada korneri göstermedi. Defanstan Wan-Bissaka'ydı yanlış görmediysem. Wan-Bissaka çıkarttı. Yine kısa köşe vuruşu dedik. Ekranı değiştirdik. Ronaldo'yu arıyorum yine arka direkte. Yine Ronaldo'ya gönderdim. Ronaldo ön direğe geldi. Bu sefer vuramadı. Bu sefer vuramadı. Ramsey vurur oradan. Güzel bir şut. Köşeden out'a gitti. 6. golü orada defans engelledi. Evet, oyundan çıkmadı. Gerçekten tebrik ediyorum arkadaşı. De Jong oynadı. Topu aldık. Gole gitmeyeceğim daha arkadaşlar. Gole gitmeyeceğim. Sané'ye verdi. Sané içeriye girdi. Bir omuz darbesi vurduk. Ve topu almayı başardık. Ramsey'e verdim. Ramsey'den Del Piero'ya. Del Piero topu kaptırdı.
Zaten maç bitti. Evet, 5-0 maç bitti arkadaşlar. Güzel bir maçtı. Ronaldo'nun ve Del Piero'nun gecesiydi. Maça hızlı başladım ve maçı güzel bitirdim arkadaşlar. Juventus'un kadrosunu kurduk. Size de tavsiyem arkadaşlar, seçtiğiniz takımın oyuncularını koymaya çalışın. Mesela bu arkadaş Mbappe'yi falan koymuş buraya ama Manchester United'dan herhangi bir fazla oyuncu göremedim ben burada. O yüzden kondisyon durumları düşüyor. Pasları, şutları kötü oluyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı olur. 2022-23 puan vermiş. Ne kadar çok gol atarsanız, ne kadar çok farklı kazanırsanız o kadar çok puan veriyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Şunu da bir yenileyelim. Bakalım ne kadar puanımız kalmış. 2000 küsür puan verdi. Ne kadar çok gol atarsak o kadar çok puan alıyoruz. Aa, bitirmişim. Takım ruhu da 96 olmuş. 6780 puan yapmışız. Finaller iptal olduğu için bunu zorlamıyorum arkadaşlar. Tekrar şöyle takımı göstereyim. Juventus seçtim ve Juventus'un elimde olan tüm futbolcularını koydum. Mesela 89'luk burada Ramsey var. Normalde bunu takıma koymazsınız ama kendi takımında olduğu için kondisyonu yükseliyor. Formu yükseliyor arkadaşlar. O yüzden koyun. Sadece sol bekim yok. Bunu da düşürebilirsem Juventus takımını fulllemiş olacağım. Size de maçta başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.